Artık hiç.
Karadeniz'e gittiğiniz zaman rehber, rehbere soracak. Yani her şeyi çok iyi anlatmanız lazım Karadenizli'ye. Ee, net bir şekilde anlatmanız gerekir ki e, anlaması için. Bir gün Milliyet yazarları geldi, seçim dönemiydi. Demişler Güven'i bulun, o Karadenizli.
Hı hı hı.
O bölgede size her şeyi yapar, işte anlatır. Geldi ekip. Dediler ki ya öyle bir adamla konuşalım ki bize dedi seçimi yansıtsın, Karadeniz'i anlatsın. Dedim burada kimle konuşursanız yansıtır. Sonra bir baktım ileride bir tekne var. Tam da açılmak üzere koştum hemen e, balıkçıları durdurdum. Dedim ki e, Milliyet'ten yazarlar var, sizle görüşmek istiyor. Tabii dediler. Tekrardan çektiler tekneyi, bağladılar. Şimdi yazarın ismini vermek istemiyorum.
Hı hı.
Yazar abimiz geldi. Tekneye binecek, röportaj yapacak. Tam tekneye binerken ayağı kaydı, düştü. Bizim Karadeniz'den hemen şöyle bir laf. Dikkat et kayar düşersin dedi. <laughs> Şimdi düştükten sonra şey dedi ki yazar abimiz, ya dedi daha önce niye söylemedin dedi.
Düştükten sonra.
Ne bileyim düşeceğini dedi.
<laughs>
<laughs> Şimdi niye söylüyorsun dedi. Kızmayasın diye söylüyorum dedi.
Ben söylemiş olayım da.
<laughs> Ben söylemiş olayım dedi.
Abi enfes bir sürü hikaye yaşıyorsun ve bunların hepsi gerçek yani. E bunları da aslında kitaplaştırmak lazım.
Ya, ya o kadar çok var ki yani Karadeniz'e gidince arkası gelmiyor. Onları hepsini yazıyorum. İleride yazacağım herhalde. Bakalım, bilmiyorum.
Peki.
<laughs>
Dün akşam da burada enfes saatler yaşadık. C N N Türk'ün e, bilinen yüzlerini, bilinmeyen <laughs> yüzlerini, her türlü yüzünü e, burada ağırladık. E, bir dünün özetine gidelim. Bu hafta tekrar ediyorum. Bu hafta pazartesinden itibaren Cuma'ya kadar C N N Türk ailesinin e, sizinle buluşan tüm yüzlerini buraya taşımaya e, kararlıydık. Yaklaşık beş yüz tane yüz vardı. E, işte yani herkes görevde olduğu için topladığımızı getiriyoruz demeyeceğiz efendim. Gayet keyifli. Keşke aramızda E, katılmak isteyip de olamayan arkadaşlarımız da olsaydı çok daha fazla eğlenecektik eminim. Ama dün akşam burada şunlar yaşandı. Önce e, çok genel bir soru var. Bu soru ta Datça'dan geldi. E, gün içinde senin konuğum olacağını öğrenen bir arkadaş. Programının dörtte üçünü niye soyunuk olarak yapıyor diye <laughs> sordu. Bunun bir yanıtı var mı?
Bir, vücudum çok güzel. İki, ben vücudumla para kazanan bir gazeteci <laughs> diye espri yapıyorum arada sırada. Ya şaka bir tarafa, düşünsene Mesut ya, çocuklar siz de bana hak vereceksiniz herhalde. Denizin ortasındasın, denize atlıyorsun, ee, sürekli plajdasın. Yani bir kere benim normal üniformam, kıyafetim tişört, altı şort. Yani zaten vücudumun yarısı ortada. E, atladığım zaman da üstümü çıkarınca bir şey kalmıyor zaten.
Kalan yarısını ben açıyorum diyorsun. <laughs> Pembe dizi izler misin? Çok merak ediyorum. Bir haberci kadın, üstelik Ankara'da habercilik yapan bir kadın pembe dizi izler mi?
Yani öyle
Yani ne bileyim Türk dizileri artık bayağı bir pembe. Gözlük gibi.
ya artık bayağı bir <laughs> izlediğim bir iki dizi var.
<laughs>
Evet, bir iki dizi izliyorum ama böyle
Hangi, hangileri alalım da onları?
e, Hürrem Sultan. <laughs>
Bu kadınlardaki iktidar sorununu nasıl yapacağız?
Muhteşem, muhteşem yüzyıl.
<laughs> Muhteşemmiş.
<laughs> Muhteşem yüzyıl. Öyle bir geçer ki, zamanki izliyorum ama mesela bu akşam izleyemedim.
Hı hı.
Fakat bu böyle düzenli her hafta otururum ve izlerim şeklinde değil. Bazen üç dört hafta izlemediğim ama bıraktığım yerden devam ettiğim diziler var.
Şey, e, Uğur abinin hangi Modelini e, kendine şey, rol mü?
Rol modeldi o benim için.
Hangisi ama yani ekrandaki karizması mı yoksa şey mi?
Aslında hepsi bir bütün, öyle o bütünüyle bir rol modeldi.
Gazeteci. Asla olamayacaksın çünkü sarışın değilsin.
Hem yakışıklı, ya, <laughs> evet, böyle bir gerçekle yüz yüze geldim sonrasında tabii. <laughs> Ee, gerçekleri açığa çıkarmak. Ben ortaokul ve lise dönemimde onu izlerken hep doğruları söyleyen insan, gerçekleri ortaya çıkaran insan, yolsuzlukların peşinden koşan insan, hep öyle bir algıyla izledim ve takip ettim. O anlamda da hep habercilik benim için e, temelde bu oldu.
Okula sirayet ettin mi mesela kantindeki yolsuzluk falan filan, yani böyle şeylerin oldu mu okulda öğrenciyken?
Doğrular, gerçekler. Baktım patates ekmek satılıyordu, ne oluyor dedim, niye fiyatlar? <laughs> Bone var mı başımızda dedim.
Dedin mi?
<laughs> Dedim.
Ya çok güzel. Güzel. Fatih şunu söylemeden ne demeyeceğim. E, diyor ki hep gezerken gördüğünüz e, Fatih Türkmenoğlu'nu belki bir e, iki saat boyunca otururken göreceksiniz. Aman bunu kaçırmayın diye. <laughs> Böyle enfes bir şey.
Ben şöyle bir ya ben hatırlıyorum.
Ay eyvah, soyunmak zorunda mıyım Mesut?
Yok yok hayır hayır. Bu sefer
Öyle emin misin? Ya böyle yani gömleğimle mi kalacağım? Bütün bütün bir yayın böyle mi kalacağım?
aksesuarlı kalalım. Nasıl istersen. Su getirin, leğen getirin, bir
Ta tamam sonra.
O, onu onu
şey getirin ya.
<laughs> Bari bir leğene gireyim şurada ya.
yakında onu yakında ben yapacağım. Yakında ben yapacağım.
Ya bir şey sorabilir miyim Fatih?
Tabii tabii.
Haberi tüm çıplaklığıyla sunmak istiyorum.
Haftada ya da e, ayda <laughs>
Bildiğin haber toplantısına döndük, evet.
kaç gün geziyorsun?
Başak bu o da, o da soyunuyor. Sen de sıra.
Ah, ah.
Artık artık yaparsın.
Burak, senin rol modelin oldu mu?
Benim rol modelim oldu Mesut Yar.
Daha canımsın. <laughs> Bir ara söylemiştin onu, ben ciddiye almadım ama ciddi misin ya?
Ee, ben çok beğenerek izliyorum yıllardır seni. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Eyvallah. Bak sonunda talk showcu olmak var.
Takip ediyoruz.
Bırak bu işleri ya, gözünü seveyim.
Yok, şaka bir tarafa, ben Mesut Yar'ı hakikaten yıllardır takip ederim. Çok beğenirim, örnek alırım. Örnek aldığım çok isim var elbette ki.
Ya canımsın sen benim.
Ee, Uğur Dündar başta olmak üzere tabii bir dönem çalışmıştık kendisiyle. Çok keyifli bir insandır. Ee, Ali Kırca ile çalıştık. Yani her e, tanıştığım insandan bir şeyler almaya çalışıyorum.
Aslında sen herkesle çalıştın değil mi biraz? Yani Ali Kırca, e, Uğur Dündar, Birant'la çalıştın.
Evet. Evet, çalıştım.
Birant'la çalıştın. Şeyle, e, Reha Muhtar'la çalıştın mı?
Reha Muhtar'la burada çalıştık bir dönem işte.
Ha, Reha Muhtar'la çalıştın.
Evet.
Abi sen hiç boş geçme.
Ve işin enteresan tarafı kim?
Yalçın Çakır'la çalıştın mı?
Hayır, hayır, çakı, çakış.
Peki. <laughs> Yalçın abiye sevgiler. Sakın çalışma.